Arkadaşlar ben Kemal. Soyadım Kemal Celep. İşte gördüğünüz gibi bu taraflar bizim evimizin yanı. İşte böyle dedim böyle bir şey yapıyor işte böyle ağaçları falan değil de nasıl diyeyim. Otları mesela böyle şey yani biç otları böyle, böyle kesiyor. Kesiyor işte ineklerimiz de var. Ya on ya da yirmi olması lazım. İşte bu kadar. Çok otlarımız da var. İşte küçük baş yani büyük baş, küçük baş var. Danamız da var. Bir tanesi var, o da dana. Diğerleri yani yapmıştı. Birkaç gün önce de yani şey bizim civcivlerimiz vardı. Bugün de ne yapayım diyeyim. Nasıl diyeyim? Diyeyim bugün mesela video çekeyim. Diyeyim video çekeyim. Kanalıma atayım. Görsünler, beğensinler, abone olsunlar. İşte öyle. O içindekilerin arası da var. Otların arası zaten otların arasına giremiyorum. Şey var. Hmm, nasıl? İnsanı sokan tane bir şey vardı. Kene var, kene. Kene var, insanı sokuyor. O yüzden otun arasına fazla girmeyin. İnsanları sokuyor, insanları öldürüyor. O yüzden yani soktuğu zaman hemen doktora gidin. Otun arasına fazla girmeyin. İşte öyle. Mesela yirmi o, o, mesela yumurtalarımız da var. Yumurta da satıyor. Yani satmıyoruz. Yumurtalarımız da var. İşte yumurtalarımız da var. Almak isteyen gelip alabilir. Yumurtalarımız. Var, horozumuz, sana horozumuz var, tavuğumuz var. İşte bugün de hindi aldık. Hindilerimiz, hindi almıştı daha önce. Şey, şey de var. Hindi böyle siyah, böyle sa- sarı. Culuk aynı culuk. Hindi de var. İşte bu kadar. Şimdi ben bu kadar oynattım. Size biraz şey de yapayım dedim. İşte dedim bu otları daha önce kesiyordu. Mesela ilaçlamayı daha önce de yapıyordu. İlaçlama. Mesela ineğimiz de var. on, yirmi, otuz mu? Yani sütün sütleri de var. Mesela diyelim bugün süt, sütümüz de var zaten. Süt de satıyoruz. Zaten sütlerimiz de var. Parayla ama. Parasını sonra siz, siz almak isteyen sorabilir. Öyle diyeyim. İşte böyle. Peynir. Mesela biz peynir, nasıl, peynir yapıyorlar mesela bizimkiler. Yağ yap. Yani ya öyle mi de? Onu kestim şimdi. Sonra boş verin diyeyim. İşte böyle. Şimdi kurbanımız vardı. İşte kurbanı kestik.
Şimdi biz buraları ilaçlıyorduk. İşte öyle. Size ben böyle anlattım kısaca. Umarım beğenirsiniz. Abone de olursunuz. Öyle. Başka da bir şey yok zaten. İşte dikenler, dikenleri mesela ben bu kadar anlattım. Dikenleri zaten kesmiş. Dikenleri kesmiş. Zaten yine azalmış otlar hepsi. Umarım beğenirsiniz. Abone olmayı unutmayın. Ben bu kadar. Hadi kapatıyorum.